Merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar. Sağlık kuralları nedeniyle konuşmama maskeyle devam ediyorum. Ee, lise hayatına başlayalı epey oldu. Ancak bugün e, ilk kez lise binasına ayak basıyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Pandemi koşullarından dolayı sizlerle okula hep birlikte dolaşamıyoruz. O zaman gelin böyle dolaşalım lise binasını. Bakalım nerede neler var. Hadi başlayalım. Şu an size lise kameryadan sesleniyorum. Güzel havaların en popüler sosyalleşme mekanı. Gördüğünüz gibi yeşillikler içinde ve eminim burada çok keyifli vakit geçireceksinizdir. Hemen arkada çadırı görüyorsunuz. Beden eğitimi derslerinizin geçeceği, çekişmeli maçların olacağı yer burası. Aynı şekilde gördüğünüz basket sahası da teneffüslerin en kalabalık mekanlarından ve bahçe kantin kısa ders aralarında en çok uğranan yerlerin başında geliyor. Hazır kantin demişken gelin şimdi en üst kata çıkalım ve oradaki kantine bir göz atalım. Evet, artık lise binasının içindeyiz. Bulunduğum alan hem kantin hem de yemekhane. Evet, kantinden çıkarken soldaki gördüğümüz ilk oda Türk Dili ve Edebiyatı bölüm odası. Gelin bakalım içeride kimler var?
Merhaba gençler, selamlar. Ee, dört gözle sizleri okulumuza bekliyoruz. Ben edebiyat öğretmeniyim, Kaan Özyer. Ee, bu süreç tabii sizler için zor, biliyoruz. Ee, uzaktan derslere konsantre olmak zor. Öğrenci, öğrenci için de, öğretmen için de en iyisi yüz yüze eğitim yapmak. Ee, ve bunun keyfini e, çıkarmak. Umarım burada olursunuz, buraya gelirsiniz, gelebilirsiniz. Derslerimizi yüz yüze işleriz. Merakla, zevkle sizleri bekliyoruz.
Bu odanın hemen yanında da matematik bölüm odası var. Bakalım şimdi de buranın kapısını çalalım. İçeride kimler var? Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, matematik bölümündeyiz.
Hoş bulduk.
dokuzuncu sınıf matematik öğretmeni olarak hepinizi heyecanla bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Matematik bölüm odasını geçtikten sonra matematik dersliğimiz var ve onun sonundaki en son kapıda İngilizce ve modern diller bölümü hocaların olduğu odaya gidiyor.
Hello. Merhaba.
Salut, à très bientôt. Hein.
Hi, we're waiting for you to arrive.
Ya.
Expecting you to come soon.
İnşallah yüz yüze de görüşeceğiz sizlerle. Hoşça kalın.
Bye, liebe Schüler.
Beşinci kattaki bölüm odalarımızın karşı tarafına geçiyoruz. Görsel Sanatlar Atölyesi bizi burada karşılıyor. Birinci atölyemiz burada ve diğer tarafta da ikinci atölyemiz bulunuyor. Son olarak Sosyal Bilimler bölümünün odasına geldik. Şimdi de burada hangi hocalarımız var onlara bir merhaba diyelim.
Merhaba arkadaşlar, liseye tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ben dünyanın en minnoş, en güzel dersini yapan öğretmeniniz Didem Hoca. Sizlerle yüz yüze tanışmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba. Ee, sevgili dokuzlar, sizi heyecanla bekliyoruz okulumuza. Ee, umarım en kısa sürede yüz yüze bir araya gelir ve kucaklaşırız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Coğrafya dersinde görüşmek üzere.
Şimdi lise binasının ikinci katındayım. Burada ağırlıklı olarak Türk Dili ve Edebiyatı, modern diller ve sosyal bilimler derslikleri var. Hemen aşağı katta, yani okulun birinci katında kocaman kütüphanemiz sizleri bekliyor. Ortaokuldan gelenler burayı oldukça yakından tanıyorlar. Derslerinizin bazılarını burada yapıyor olacaksınız. Onun dışında aradığınız hemen hemen tüm kaynaklara buradan erişim sağlayabilirsiniz. Kütüphanenin karşısına geçiyorum ve bilgisayar ve eğitim teknolojisi bölümüne doğru ilerliyorum. Acaba burada bize merhaba diyecek öğretmenleriniz var mı? Gelin birlikte bakalım.
Merhaba sevgili öğrenciler.
Merhabalar.
Çok heyecanlıyız buraya tekrar sizi e, ağırlayacağımız için. Şu an size e, Idea Lab'den sesleniyoruz. E, burada beraber proje yapmak için can atıyoruz. Yüz yüze ders yapmak için can atıyoruz. E, sizleri heyecanla bekliyoruz çocuklar.
Hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Ve C S Kulübü öğrencilerinin ikinci evindeyim şu anda. Idea Lab. Burada saatler geçirmeye, yarışmalara girecek harika projelere imza atmaya hazır mısınız? Ve okulun zemin katı. Lobideki bu koltukların teneffüslerde sizler tarafından boş bırakılmadığı günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Hemen sağıma do- dönüyorum ve koridorun sonuna doğru ilerliyorum. Koridorun sonunda kariyer merkezi ofisinin önüne geliyorum. Burada içeri giremiyoruz. Gördüğünüz gibi görüşmelerine online olarak devam ediyorlar. Fakat buraya geldiğinizde üç tane yurt dışı danışmanınız, bir tane yurt içi danışmanınız sizi karşılayacak. Kariyer planlarınızı en ince detaylarıyla birlikte onlarla inceleyeceğinize eminim. Kariyer merkezi ofisinin kapı komşusu ise rehberlik bölümü. Bakalım içeride kimler var? Melih Hoca, on birinci sınıfların psikolojik danışmanı. Demet, Hazırlık ve on ikinci sınıfların psikolojik danışmanı ve Ayça, onuncu sınıfların psikolojik danışmanı. Beni tanıyorsunuz zaten. Burası benim ofisim. Ee, burası bir görüşme odamız ve bu da diğer görüşme odamız. Sizleri burada ağırlıyor olacağız. Zemin kattaki okula giriş kapısının sağ tarafındaki odaları göz attık. Gelin bir de diğer taraftaki odalara bakalım. İlk odada öğrenci işlerinin olduğu, Alime Hanım ve Elis Hanımların bulunduğu oda var.
Merhaba. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Öğrenci işlerinin hemen yanında lise müdür yardımcılarından Nilüfer Hanım'ın ofisi bulunuyor. Nilüfer Hanım şu an ofisinde yok. Onun yanında ise okul müdürümüz Okan Üzerli'nin odası. Bir bakalım Okan Hoca müsait mi? Belki bize bir şeyler söylemek ister.
Merhaba çocuklar, Okan Hoca ben. Ee, umarım en kısa zamanda okulda da görüşürüz. Olağan şartlarda biz bu tanıtımları yüz yüze size okulda gezdirerek yapıyorduk ama bu sefer de böyle oldu. Ee, Kendinize çok iyi bakın. Sizi dört gözle bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Buradan çıktıktan sonra toplum hizmetleri sorumlumuz Nurcan Hoca'yı ve A P koordinatörü yurt dışı danışmanı Münevver Hoca'yı da bulabileceğiniz ofisin önüne geldim.
Merhaba dokuzlar, hoş geldiniz. Sizleri aramızda görmekten çok mutlu olacağız. Görüşmek üzere. Hoş geldiniz. Bekliyoruz sizi heyecanla.
Bu gördüğünüzde az önce bahsettiğimiz üç görüşme odalarımızdan bir tanesi. Zemin katın karşı hizasında ise ağırlıklı olarak matematik ve İngilizce derslerini yapacağınız sınıfları görüyorsunuz. Bitti mi? Daha bitmedi. Hadi bir de bir alt kata bakalım. Hemen karşıma Nautilus çıktı. Yeri gelecek seminerler dinleyeceğiniz, yeri gelecek ders yapacağınız amfi. Nautilus'ten çıkıp sağıma baktığımda fen bölüm odası bulunuyor. Fen bölüm odasının sağında solunda laboratuvarlarınız var. Hadi gelin bölüm odasına bir göz atalım. Acaba bölüm odasında öğretmenleriniz var mı?
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Ee, sizlerin C D E F şubelerinde biyoloji öğretmeniyim. Ee, umarım en kısa zamanda buraya gelirsiniz ve hep birlikte görüşürüz. Ee, canlı bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Sevgili dokuzlar, hoş geldiniz. Birçoğunuzun kimya öğretmeniyim. İnşallah sizi bu koridorlarda göreceğimiz günler de gelir. Tekrar hoş geldiniz.
Hemen karşıda mekatronik atölyesi bulunuyor. Gelin bir içeriye göz atalım.
Zaten şeytan
İlgili kulüp öğrencilerin Utku Hoca'yla saatlerini, günlerini harcadığı, hem üretip hem çok eğlendiği yer.
ya da tabii bir sürtünme olmasa saat oradan tutuluyor. Ee, yaptığım hesapta. Şöyle bir sıkıntımız var.
Sevgili gençler, hepiniz liseye hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeni Utku Öztekin. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi mekatronik atölyemizdeyiz. Mekatronik atölyesinde sizlerle dört yıl boyunca çok güzel çalışmalar yapacağız. Fizik derslerimizde zaman zaman burada olacağız. Ve bir yandan da kendinizi geliştirmek için birçok projeyi burada çalışıyor olacaksınız. Liseye hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok kısa sürede sizlerle beraber burada tekrardan sizin sesinizle, sizin varlığınızla bir arada oluruz.
Atölyenin sağında gördüğünüz bu yerde inovasyon merkezi. Tüm inovatif çalışmaların yapıldığı, diğer bir deyişle de düşünce üretim alanı.
Merhaba çocuklar. Ee, hepinize e, kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, normalde e, sizlerle bu şekilde değil de e, daha farklı bir şekilde tanışmak isterdim. Fakat e, günümüz şartlarında böyle olacak. Ee, hepiniz tekrardan hoş geldiniz lisemize. Bu arada ben Mahir, tanımayanlar için belki ilk defa görenler olmuştur. Ee, başarılar diliyorum. Bu hafta sizin için çok önemli. Ee, iyi Hoşça kalın.
Atölyenin solundaki bu kocaman mekan ise sizin sınav salonunuz. Liseye, lise binasına hoş geldiniz sevgili dokuzuncu sınıflar. Tüm sınıfların, koridorların sizlerin sesleriyle, kahkahalarıyla dolduğu, tüm lise binasının sizin enerjinizle canlandığı günlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.